Azerbaycan, Ermeni işgalinden kurtardığı bölgelerde altyapı çalışmalarına hız vermişken Ermenistan provokatif adımlar atıyor. Azerbaycan ordusu sınırdan sızarak ikmal yollarına mayın döşeyen Ermenistan askerlerine operasyon yaptı. Yakalanan Ermeni askerleri var. Bu da önemli. Şimdi gerilime ilişkin son duruma bakacağız. Azerbaycan'a gidiyoruz. Fatih Avanos'a hepsini soruyoruz.
Fatih Çimen, aslında problem Mayıs ayı başından itibaren başladı ve yüz yıl öncesine dayanan bir problem. Sovyetler Birliği çatısı altında iki ülkenin yetmiş yıl yetmiş yıla yakın yaşamasının altında aslında çözülemeyen problemler yetmiş yıl sonra iki ülkede bağımsızlığını kazandıktan sonra ve Azerbaycan işgalden sonra topraklarını geri aldıktan sonra yeniden su yüzüne çıktı. Azerbaycan özellikle Ermenilerin Sevan dediği, Azerbaycanların Göyçay olarak nitelendirdiği gölün etrafında kendi hakkı olduğunu iddia ederken Ermenistan tarafı ise hayır orası bizim toprağımız diyor ve Azerbaycan ordusunun o bölgede konuşlanması Erivan tarafında topraklarımızın ihlali olarak algılandı. Önce Rusya'dan destek istendi ama Rusya temkinli yaklaştı. Sorunun iki ülke arasında halledilebileceğini ifade etti ve on Kasım'daki mutabakatın dışına çıkmadığını söyledi iki ülkenin. Aslında Rusya problemin başka kaynaktan olduğunu, on Kasım'da ilgisi olmadığını ifade etti. Ardından Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'ne gitti Ermenistan. Oradan destek istedi ama Azerbaycan da orada müthiş bir mekik diplomasi yürüttü. Tacikistan, Kazakistan ve yine Belaruslu muhataplarıyla görüştü ve Ermenistan'ın oradaki çağrıları da aslında sonuçsuz kaldı. Bu kez bugün de yine neler yaşandı derseniz son iki günde dün özellikle Ermeniler Kelbecer bölgesinde ateşkes ihlali yapmış. Azerbaycan ordusuna bağlı birliklere yönelik bir ateşkes ihlali vardı. Herhangi bir can kaybı yaşanmamıştı ve bugüne geldiğimizde de sabah saatlerinde, sabah yerel saatte üç sularında Ermenistan ordusuna bağlı timler, sabotaj ve keşif timleri Azerbaycan topraklarına girdi. Buradaki Azerbaycan ordusuna ait birliklere giden ikmal yollarına mayın döşedikleri tespit edildi. Bunun üzerine Azerbaycan ordusu bölgeye bir operasyon gerçekleştirdi. Toplamda yirmi dört Ermeni asker tespit edildi Azerbaycan topraklarında ve bunların e, yaklaşık altı tanesi esir alındı, yakalandı. Geri kalan on dokuz kişi ise, on sekiz kişi ise kaçtığı ifade edildi. Bugün Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada. Öte yandan Dışişleri Bakanlığı da çok net bir açıklama yaptı. Toprak, topraklarımızın, arazi bütünlüğümüzün ihlal edilmesi kabul edilemez dedi Azerbaycan tarafı. Ve altı askeri esir aldığını yine onlar da duyurdu. Diğer taraftan Ermenistan tarafına bakarsak orada da Nikol Paşinyan, geçici hükümetin başbakanı, yirmi Haziran'da seçime hazırlanıyor Ermenistan ve geçici hükümetin başbakanı olarak orada orada Milli Güvenlik toplantısını topla, e, kurmaylarını topladı. Bir toplantı gerçekleştirdi ve orada da E, gerekirse Rus barış gücünden yardım isteyeceklerini, gerekirse Agit Minsk grubundan, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri'nden bölgeye asker isteyebileceklerini ifade etti. Ama şunu da söyledik, kapıyı da açık bıraktı. Azerbaycan tarafıyla bu sorunu kendi aramızda halletmek istiyoruz ve herhangi bir çatışma olmadan halletmek istiyoruz açıklamasında bulundu. Bir şart öne sürdü. O da e, Azerbaycan askerlerinin o bölgeden çekilmesi ve daha sonra bu görüşmelerin yapılmasıydı. Tabii Azerbaycan hiçbir şekilde oradan çekilmek e, niyetinde değil, çünkü kendi toprakları olduğunu söylüyor. İki ülkede haritalar var ve biz o haritalar çerçevesinde bölgede konuşlanmış durumdayız dedi. Akşam saatlerinde bir ilginç gelişme daha yaşandı. Bir süredir Başbakan Nikol Paşinyan'la en yakın kurmayı aslında Dışişleri Bakanı Ara Ayvazyan arasında bir takım problemler oldu. Basında da yer alıyordu. Bu akşam saatlerinde Dışişleri Sözcüsü'nün kendi resmi hesabından yaptığı açıklamada Ermenistan Dışişleri Bakanı Ara Ayvazyan'ın istifa mektubunu Başbakan Nikol Paşinyan'a sunduğu ifade edildi. Bu mektupla, bu istifayla aslında son yedi ayda ikinci kez Dışişleri Bakanlığı görevinden istifa edildiğini söyleyebiliriz. En son yirmi Kasım'da o büyük hezimetten sonra kırk dört günlük savaşın ardından Ermenistan Dışişleri Bakanı istifa etmişti ve Ara Ayvazyan görevine başlamıştı. O da bu akşam itibariyle istifasını sundu Fatih Çimen.